Şunlara bak ya. Bugün benim bayramım ya. Bu ne ya? Bu, bu tatlılıklar ne ya? Allah aşkına gerçekten istiyor musunuz Ela'nın buraya gelmesini?
Ela senin kardeşinse bizim de kardeşimiz be Çido.
Şimdi ağlayacağım ha.
Çidom tabii ki hayatım. Sen bizim için neysen Ela da bizim için o.
Ya siz Adile Naşit'le Münir Özkul'un çocukları mısınız be? Bu makine, bu da onların değil mi? Kesin onların. Bak şu hale bak ya. Abi çok iyi ya. Zamanda yolculuk gibi ha. Vallahi bak Ela bayılacak bunlara. Sezen Bey hadi git dolaplara bak da belki solates molates bir ihtimal vardır ha.
O ne?
Kız o ne bilsin solo testi. Ee, böyle şey gibi, dama gibi atlaya atlaya piyonları topluyorsun.
Ha böyle gerizekalı, aptal, beyinsiz, akıllı, çok zeki falan öyle şeyler çıkıyor.
Avanak.
Avanak öyle şeyler çıkıyorsun. Hadi git bak bakalım. Ablan seni bir test yapsın. Hadi git bul.
Çok komiksin.
Ha, çok komik.
Ee?
Yahu, aa, bak makineyi zaten ortaya koydum. Her yer su oldu. Hadi ağzın çalışacağına azıcık elin çalışsın.
Hadi sokuştur. Tutturuyorum ben.
Dur bir dakika bırak, şöyle yapacaksın bak.
Tamam bastı.
Şöyle şöyle şöyle.
Çekiştir.
Niye dikkat etmiyorsun? Aa, ay anneciğim koş buz getir dolaptan. Çabuk. Ay, ay, aa, kız ne yapıyorsun? Aa, ne bu ya kavga?
Anne buz yok ki burada.
Kızım nohut, bu buğday, ne bileyim bezelye bu al bir şey getir.
Bir şeyler getir, buzlukta vardı getir.
Tamam al.
Allah Allah. Bir de krem vardı orada krem. Çekmecede kremi de getir.
Çok kötü. Çok değil, çok kötü değil.
E, anne bu düdüklü patlayacak gibi.
Altını kapat ya.
Ben ölüyorum.
Ötüyor ya, nasıl yaklaşayım?
Tamam geldim dur.
Anne bu patlayacak.
Anneciğim.
Ay, elim, elim,
Ay niye dikkat et, niye dikkat et. Ay anneciğim Allah vere de yüzüne patlamadı şu düdüklü tencere.
Ay, Allah'ım sen koru ya Rabbim. Kesin o Hayriye cadısının nazarı değdi bize. Baktı tabii işimiz gücümüz iyi gidiyor. Hemen yanına benim o büyücü kaynanamı da aldı. Bir şeyler çevirdi o.
Ya inanamıyorum, iğrenç ya.
Ah anneciğim, ah anneciğim. Temizleyeceğim hepsini bir dur. Çido, çok mu yanıyor canım?
Ya ne oldu bize bir anda böyle ya? Hepimiz aynı anda gazi olduk resmen ya.
Yok ben vallahi bize kurşun döktüreceğim ya. Yok bütün gözler üzerimizde arkadaşlar. All eyes on us battı. Bizim başarımız battı ya birilerine. Allah bizi kem gözlü insanlardan ve onların nazarından korusun ya Rabbim.
Amin.
Amin.
Ha, banyoyu mu hazırlıyorsun?
Evet Fiko. Su hazırlıyorum şimdi.
Ya anne ben babamlarda yıkanayım, hiç beklemeyeyim bunu şimdi.
Yok anneciğim, bak şimdi sobanın canı geldi. Ben su ısıtıyorum. İlk suyla da seni yıkayacağım, tamam mı? Pijamalarını giyeceksin, sımsıcak yatacaksın yatağında.
Aydan'ım bizde kalın, bana bak bizde kalın, kurban olayım.
E Fikom bizim evimiz var işte sayende.
Oy ben.
Ay anneciğim benim telefonumu koş getir hadi.
E, hangisi? Burada üç tane telefon var.
E, dükkanın ya, dükkanın şeyleri, telefonları.
Yavrum çalanı getirsene kızım, çalanı.
Bu mu?
Ver bakayım. Allah Allah. <clears throat> Buyurun. Ee, evet tabii ki randevu alabilirim. Buyurun tabii, saat kaçta geleceksiniz? Hangi işlemler? Adınız neydi? Afife Sancaklı. Hah, tabii bekliyoruz. Randevunuz oluşturuldu. Tamamdır. Sağ olun, iyi akşamlar.
Bir dakika, bir dakika. Yarın dükkana Afife Sancaklı mı geliyor?
Kim kız?
Aa, İngiliz kraliçesi gibi tepki veriyorsunuz. Bu ne?
Afife Sancaklı denen kadın İstanbul cemiyet hayatının en sansasyonel ismidir ya.
Aman neyse ne.
Kız bip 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 ne oluyor?
Dükkanın hesabına geliyor.
Yarın on iki için müsaitliğiniz var mı?
Biri makyaj için randevu oluşturmak istiyorum demiş.
Pelin Çelebi önerisiyle yazıyorum. Yarın tırnak yaptırmaya geleceğim. Ne? Belkıs Koral mi?
Pelin Çelebi yönlendirdi. Yarın Şehrazat Hanım salonunuza gelecek. Lütfen basın haberi olmasın. Bu kim ya?
Sen bir bak kim? Bir gör.
Şehrazat Tuna'nın kapalı çarşı çıkartması bin tane taksi plakası mı? Çüş.
Bir de beğenmiyorsunuz siz bu Pelin Çelebi hanımı. Baksana kadın bütün arkadaşlarına bizi tavsiye etmiş. Yemin ederim bu Pelin Çelebi bizi bakın ihya edecek. İhya!
E o zaman yarınımız dolu kızlar.
Uhu! İyi de yarın aletlerin açılışı falan var. Nasıl yetişeceğiz biz bu kadar insana?
Kız biz o kadar eleman aldık ya. Aa, alimallah hepsini yetiştireceğiz.
Yetişiriz tabii be. Herhalde. Sakatlandıysak ölmedik ki herhalde biz burada. Sezen, ablana yardım et. Sakatlandım. Yaz kızım hadi.
Ben yazayım kızım, söyleyin. Hadi söyleyin isimleri, söyleyin saatleri.
Aşkım bir tane on iki yaz.
on iki.